Lütfü Türkkan halkın meclisinin kürsüsünde halka söver gibi açıklama yapıyor. Bir son dakika bandı geçti. Mağarada on üç vatandaşımız şehit edildi. Bu son dakika gözüme iliştiğinde aklıma iki bin on dokuz senesinin Ocak ayında çekilen bir video geldi. Videodaki şahıs İyi Parti Milletvekili Lütfü Türkkan. Lütfü Türkkan o gün çıkmış olduğu meclis kürsüsünde hükümetin P K K'ya yönelik aciz içerisinde olduğunu ifade eden cümleler kullanıp P K K'ya esir düşen bir askerin hayat hikayesini anlatıyordu. Müsaadeniz olursa önce o videoyu size bir dinleteyim, sonra üzerinde konuşalım.
Değerli arkadaşlar, bin beş yüz kırk gündür terör örgütü P K K'nın elinde askerlerimiz var, biliyor musunuz? O askerlerden bir tanesinden, Semih Özbey'den bahsetmek istiyorum size. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan üçte Malatya'da dünyaya geldi. Babası tanınan bir ticaret erbabı, annesi ev hanımı. Anadolu çocuğu. İlkokulu, ortaokulu, liseyi başarıyla bitiriyor Semih. Büyüyünce ne olacaksın diye soranlara hep övünerek ben asker olacağım diyor. Kimsenin meslek seçiminde hayallerine karışmasına da izin vermedi Semih o güne kadar. Bir akrabası vardı asker olan, sık sık onu ziyaret etti. Uzun uzun onun kıyafetlerini seyretti. O kıyafetlerle fotoğraf çektirdi. Bir gün ben de asker üniforması giyeceğim dedi ve dediğini de yaptı Semih. Çocukken kurduğu bu hayaline ilk adımı on sekiz yaşında Balıkesir'de Kara Asubay Yüksekokulu'nda başlayarak attı. Okulu bitirdi, çakı gibi bir jandarma asubay oldu Semih. Her yurtsever asker gibi canını ülkesine feda etmeye hazırdı. Ama sonu belirsiz bir karanlığa girdiğinde yapayalnız kalacağını hiç bilmiyordu Semih. yirmi iki yaşındaki Semih Rize'de görev yaparken annesinin kanser olduğunu öğrendi. Hemen izin aldı, arabasına bindiği gibi Malatya'nın yolunu tuttu. Ailesini bir daha hiç göremeyeceğini, hatta seslerini bile duyamayacağını, üniformasını son kez giydiğini bilmeden çıktığı yol onu Tunceli'ye getirdiğinde tarih on yedi Eylül iki bin on beş. Pülümür yolunda P K K'lı teröristler tarafından aracı durduruldu. Sivildi ama askeri kimliği ve silahı da yanındaydı Semih'in. O anda ne hissetti hiç kimse bilmiyor. Tam bin beş yüz kırk gün önce Semih'in de bulunduğu aracı P K K'lı teröristler ateşe verip Semih'i sevdiklerinden kopardılar. Semih'in babası, buradaki Malatya milletvekili arkadaşlarımız da bilirler, Malatya Ticaret Borsası Başkanıydı. Malatya'nın sevilen, bilinen, tanınan bir ailesi. Sadece oğlu Semih için değil, aralarında polis ve erlerin de bulunduğu P K K'nın kaçırdığı on iki tane can için çalmadık kapı, aramadık insan bırakmadı Semih'in babası. Ne Türk Silahlı Kuvvetleri'nden, ne Cumhurbaşkanı'ndan, ne Başbakan'dan, ne de bakanlardan Hiçbirisinden bilgi alamadı. Sanki Semih hiç yaşamamış gibi, devletin askerinin hiç kıymeti yokmuş gibi herkes kapı duvar etmişti Semih'in ailesine. Yüreklerini ferahlatan haber aileye tam yüz beş gün sonra bir yılbaşı gecesi geldi. P K K'nın yayınladığı bir video ile oğulların yüzünü gören aile en azından oğlumuz yaşıyor diye teselli buldu. Semih hakikaten yorgun ama dimdik bir askerdi hala. Çünkü kanserle mücadele eden annesinin kendisini ağlayarak izleyeceğini biliyordu Semih. Kendini tanıttı, devletten kendilerini kurtarmayı beklediklerini söyledi. Aynı video P K K'nın kaçırdığı diğer asker ve polislerden de geldi. Aileler yeniden toplandı, çağrı yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitti, yalvardı. Semih'in kardeşi, kız kardeşi bana da geldi geçen hafta. Malatya'ya gelen Recep Tayyip Erdoğan'a ulaştı. Çıktı karşısına, kardeşimi ve kaçırılan askerleri kurtarın ne olur dedi Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı'nın cevabı şu, yapabileceğim bir şey yok, sabredin. Sanki herkes ağız birliği yapmıştı. Çalınan her kapı sabrı, sabredini ve sabret kelimesinden başka hiçbir şey söylemiyordu Semih'in ailesine. Herkes sustu, herkes unuttu. Sanki Semih hiç yaşamamış gibi, sanki P K K'nın elinde on iki canımız yokmuş gibi davrandılar. Aradan üç yıl geçti arkadaşlar. Ne siyasiler ağzına aldı, ne basın yazdı çizdi. Ve P K K birkaç önce Semih'in bir videosunu daha paylaştı. Ben Semih Özbey diyordu o videoda. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan üç Malatya doğumluyum. on yedi Eylül iki bin on beş tarihinde P K K tarafından kaçırıldım. Yardımcı olacak herkesten yardım bekliyorum. üç yıldır buradayım. Bizim için çabalanıyor mu, bir çaba var mı bilmiyorum diyordu. Bizim için mücadele edin ne olur diye yalvarıyordu. Bugün tam bin beş yüz kırk gün oldu. Bir anne evladını yirmi iki yaşında bıraktı, sarılamadı, koklayamadı, öpemedi. Ölmedim, iyileştim, seni bekliyorum diyemedi o anne. Semih'le beraber on iki canımız hala P K K'nın elinde. Açlar mı, susuzlar mı, nerelerde tutuluyorlar hiç kimse bilmiyor. Çok üzülerek beyan ediyorum. Semih'in bu hikayesi terörle mücadele ettiğini söyleyen devletin acziyetinden ibaret bir hikayedir.
Ne kadar dramatik bir durumu ne kadar dramatik bir şekilde anlatıyor değil mi Lütfü Türkkan? P K K'nın elinde esir düşmüş olan on iki askerimiz, sonuçları merakla bekleyen aileler. Bu ailelerle ilgili teskin edilen cümleler ve eleştirilen bir cumhurbaşkanı. Talimatı verdi Cumhurbaşkanı. Sonuç Türk Silahlı Kuvvetleri operasyon yaparken bu on üç can da Gara mağarasında alçakça, şerefsizce, haysiyetsizce başlarına sıkılan kurşunlarla can verdiler. Peki P K K kim? Hani bizim meşhur bir partimiz vardı ya, sırtını onlara dayamıştı ya, H D P. H D P kim? Selahattin Demirtaş'ın eş başkanlığını yapmış olduğu parti. Şu anda meclis çatısı altında bizim vergilerimizle maaş alan insanlar topluluğu. Kimin sayesinde maaş alıyorlar? Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde. Hani Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla her evden bir H D P'liye oy verin cümlesinden yola çıkılarak meclise taşınan o insanlar var ya. Hani Ümit Özdağ'ın gerçekleri ortaya koymasından dolayı afaroz edildiği İyi Parti'nin dirsek temasında bulunduğu o partiden bahsediyoruz. P K K ile yol arkadaşlığı yapan o insanlar. Kurban olduğum Allah, yani toplumu bu kadar salak yerine koyan koskoca vekillere baktığım zaman diyorum ki ya Rabbi bu nasıl bir zulümdür ya. Karşımıza geçmiş Lütfü Türkkan halkın meclisinin kürsüsünde halka söver gibi açıklama yapıyor. Semih'i katleden insanları bu toplum nezdinde itibar sahibi yapan kim? Sizler değil misiniz? Videonun sonunda da bir de alkışlanıyor. Kim tarafından? H D P'lilerin de olmuş olduğu bir grup tarafından hunharca alkışlanıyor. Adına Millet İttifakı dedikleri partilerin arasında bulunan kişiler bunu eleştiriyor. Ve vicdanınız kurusun sizin ya. Ve insafınız kurusun sizin. Ya o on iki canı siz çıkıp da bir operasyona gerek duymadan, hani yol arkadaşlarınız kol kola girmişsiniz. Rica etseydiniz sizin ricanızı kırmazlardı. O on üç eve de o ateş düşmemiş olur. Cumhurbaşkanı operasyon yapmıyor diye bunun üzerinden bile siyaset yapmayı doğru bulan bir düşünce. Ama işte operasyon yapıldı. Sonuç katledilen on üç can. Acaba diyorum hani şu on üç kişinin şehit edildiği haberini duyduktan sonra ya da okuduktan sonra hiç kalıbınızdan utanıyor musunuz ya? Hiç oturup ya biz ne yapıyoruz diyor musunuz siz? Siz hangi yüzle toplum karşısına çıkıyorsunuz? Hadi toplumu boş verin. Bu insanların çocuklarına, ailelerine, hani Semih'in annesinin yüzüne sen nasıl bakabileceksin? Ey Lütfü Türkkan, adına millet dediğiniz ittifakınızda şer odakları bu ülkenin üzerine çöreklenmiş, kah canımızı alıyor, kah dinimize müdahale ediyor, kah şerefimize müdahale ediyor ve biz izlemekle kalıyoruz. Bizim izlemekle kaldığımız bir ortamda dizimizi dövüp dişimizi sıkarken bir de dönüp utanmadan, arlanmadan, hayasızca karşımıza geçmişsiniz. E on üç askerimiz orada esir düşmüş, niye kurtarmıyorsunuz diye güya millete Nana yapıyorsunuz. Ümit Özdağ'ın söylemiş olduğu biz H D P'lilerle birlikte hareket ediyoruz, ben bunu içime sindiremiyorum diye baş kaldırmasına bile tahammülünüz kalmadı. Hadi C H P'den vazgeçtik. Artık C H P o kimliğe doğru hızla gidiyor. Ben İyi Partili milletvekillerinin tamamına sesleniyorum. Ya zerre kadar vicdanınız, şerefiniz varsa bu saatten sonra o ittifakı dağıtırsınız ya. on üç can ve on üç eve düşen ateş. O ateş hiç mi sizi yakmıyor be kardeşim ya? Nasıl bir vicdanınız var sizin ya? Siyaset için bu kadar ahlaksız nasıl olabiliyorsunuz ya? Bir koltuk için bir insanı öldürmekle eşdeğer değil mi bu? Bir koltuk için on üç insanı değil, binlerce insanın katili olmayı göze alıyorsunuz. Yani birinizde delikanlılık varsa çıkarsınız, bugün istifa edersiniz ya, bugün. Terk etmiş olduğunuz Devlet Bahçeli'nin gidip ayaklarına kapanırsınız. Biz ettik sen eyleme diye yalvarırsınız. Eleştirdiğiniz Devlet Bahçeli bu ülkeye silah doğrultan insanlara savaş açmak için Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında dimdik duruyor. Ve sizler de gitmişsiniz eli silah tutan ve bu ülkenin askerine kurşun sıkan insanlarla güç birliği yapıyorsunuz. Söylenildiği zaman da bir yerleriniz tavana vuruyor. Bu noktada da bizim adımız yalakaya çıkıyor. Evet, biz bu noktada işte yalakayız. Biz o on üç kişinin şehit edilmemesi için yalakalık yapıyoruz. Biz bu ülkenin bayrağına, dirliğine, birliğine kurşun sıkanlar karşısında dimdik duran insanların yalakalığını yapmaktan şeref duyuyoruz. İşte biz bu yüzden Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'nin arkasında duruyoruz. Çünkü biz katillerle birlikte hareket etmek istemiyoruz. Umarım bir gün siz de kalkıp bu mantıkla hareket edersiniz. Tabii ki eğer onurunuz, haysiyetiniz, şerefiniz varsa. Allah o günü inşallah bize gösterir. Gerçekten vicdanen acayip bir şekilde rahatsızım. Duyduğum haberler karşısında bir çare kaldığım anlar oldu. Evlerine ateşler düşen o insanlara da Allah sabır versin. Şehitlere de Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.